Buldum işte silahımı. Bu köydeki herkesi öldüreceğim. Herkesi yok edeceğim. Benden güçlüsü yok burada. En güçlü benim. Çekilin bakalım. Sizler tarla mı topluyorsunuz ha? Aa, bu ne be? Hop, çekil bakalım köylü. Ana! Şu arabalara bak lan. Alo! Buradaki arabalar ne böyle? Aa, bir dakika. Sanırım şu evinin sahibinin arabaları. Ben bunu nasıl alacağım alo? Aa, bir dakika. Buradaki korumaları öldürürsem, şu koruma köpeğini de öldürürsem ben bunları alabilirim. Evet. O halde gelin bakalım buraya. Sizleri bir öl...
Sen ne yapıyorsun lan? Gel buraya bakalım.
Gelin bakalım. Ben sizi öldüreyim. Böyle ölürsünüz işte. Şimdi şunları bir alalım. Kır şunları.
Aa, alo, bu sesler ne ya? Allah Allah, bizim bu köyde neler oluyor ya? Sanki burası dağ başı. Allah Allah, ne oluyor ya? Güven... Ana! Ne olmuş lan burada? Allah! Güvenlik! Ölü müsün? Yok canlı. Allah, benimki de soru ya. Ah, kuçu kuçu. Sen de mi öldün? Allah Allah. Bir dakika. Abo! Benim arabalarım da gitmiş ya lan. Ne yapacağım şimdi? Aa, bir dakika. Aklıma bir fikir geldi. Çok güzel olacak. Şimdi arabalarımı çalan bu köydedir şimdi, gitmemiştir. Arabaları bulmak için süper bir fikrim var. Şimdi köylüleri buraya toplayacağım. Ardından köylüleri bu X-ray cihazından geçireceğim. Sonra bir dakika, ondan önce evime bir gitmeliyim. Ne olur ne olmaz. Belki katil köylü etrafta dolaşıyor olabilir. Belki beni öldürmeye çalışacaktır. O yüzden kendimi korumam lazım. Hemen gidelim bakalım. Vah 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 vah. Sen de mi öldün kuçu kuçu? Abo abo. Şimdi açalım. Şöyle mermilerimizi alalım. Birazcık da elmas alayım. Tamamdır. Şimdi alo, bunu birisi buradan kaldırsın. Kimse kaldıramaz. Ben mi kaldırsam ki? Neyse, siz burada birazcık bekleyin. Ben sizi gömeceğim. Şimdi X-ray cihazımızdan geçelim. Çalışıyorum diye bir kontrol edelim. Sonra köylüleri buraya toplamakta kalıyor iş. Hızlıca girelim. Şöyle yavaşça ilerleyelim. Evet, şimdi. Evet. Alo, bakın lan, ne oldu gördünüz mü? Bakın, üstümdeki silahım.
Ve elmaslarım gözüküyor. Yani bu cihazımız çalışıyor. Şimdi köylüleri buraya toplamamız gerek. Ama köylüleri nasıl toplayabiliriz? Bizim bu köylülerin hepsi para göz. Evet evet. O zaman onları toplamak için çok güzel bir fikrim var. Şimdi hemen hızlıca şuraya bir afiş hazırlayalım. Bu oldu şimdi. Şuraya da bedava elmas yazalım. Şimdi köylüler buraya bir toplaşsın bakalım. Sonra ben de onları X-ray cihazından geçireceğim. Sonra geçtikleri zaman içlerini göreceğim. Ve benim arabamın kimde olduğunu görmüş olacağım böylece. Tabi birazcık elmasım gidebilecek ama gitsin. İşin ucunda benim spor arabalarım var. Hepsi bin elmas değerinde. O yüzden onlara çok ihtiyacım var. Şimdi köylülerin toplanmasını bekleyeceğim. Siz de şu an video like atmayı, abone ol butonuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Şimdi bekleyelim bakalım. Abo, şu gelenlere bakın lan. Bakar mısınız şunlara? Sen hastalıklı mısın yoksa?
Aa, hastalıklı gibi bu. Sen zengin köylü? Sen ne para gözmüşsün lan? Birkaç elmas alacağım diye sıraya mı girdin şimdi? Abo, asker köylü. Aa, bu ne ya? Sen bir garip köylüymüşsün ya. Bence bunda. İnşaatçı köylü. Senin de mi ihtiyacın var paraya? Tamam. Aa, seni ilk defa görüyorum ben bu köyde.
Acaba bu çalmış olabilir mi? Abo, kimleri görüyorum burada? Lan, noob köylü. Nasılsın? İyi misin? Aa, neyse, hadi bakalım. Maskeli köylü.
Ha? Ayarladım. Şimdi X-ray cihazı hazır.
Hadi bakalım. Ne bekliyorsun? Alo, geçsene hadi. Bekle. Hadi. Yürü. Yürü bakalım. Hadi. Şimdi bekle. Bakalım X-ray cihazında sonucun nasıl çıkacak? Umarım sen de iyisindir hastalıklı köylü. Yoksa seni öldürmek zorunda kalacağım. Ve sen de ölümü tadacaksın.
Ana!
Iy, bu ne be? İlaç, hap, hap kutusu ve maske. Ana, bu temizmiş ya lan. O zaman sana Al bakalım. Yürü, yürü git.
Hadi sıra başka köylüde. Hadi bakalım zengin köylü. on elmas için buraya kadar gelmişsin. Şimdi bir de şu X-ray cihazından geç. Ama ondan önce X-ray cihazını ayarlamam gerek. Bekle, tamam mı? Hadi bakalım. Şöyle. Alo. Geçsene hadi. Ne bekliyorsun? Aa, geçiyor. Bakalım. Bekle. Şimdi hareket etme. Ben bundan şüpheleniyorum. Eğer sensen seni öldürürüm. Bakalım nasılmış. Hadi bakalım. Abo! Bu ne be? Neler var? Renkli elmas. Ah! Zümrüt. Para. Para dolu çanta. Ametist. Elmas. Abo, senin üstünde de arabalarım yok. Tamam. Sen de temizsin. Al şunları. Git bakalım. Şimdi diğer köylüye geçelim. Bakalım asker köylüde benim arabalarım bulunuyor mu? Asker köylü, sen benim arabalarıma dokundun mu hiç?
Arabası be? Ben buradaki bedava elmasa geldim ya.
Tamam kızma. Bir şey demedik be. Allah Allah. Şimdi bekle bakalım. Ayarlamaları yapalım. Ee,
Tamamdır. Asker köylü. Hadi ne duruyorsun? Alo, yürü yürü. Geçiyor. Şimdi girdi. X-ray cihazından çıkıyor. Hareket etme. Asker köylü de çalmış olabilir. Baksanıza, elmasa geldim diyor. Benim arabalarım daha pahalı. Bakalım.
Bir yere ayrılma. Bakalım. Abo, bunlar ne böyle be? Silah mı taşıyorsun üstünde? Ay ben de ona gidiyorum, atarlanıyorum ha. Çıkar silahı vurur ha. Bu askerler deli olur ha. Neyse. Ee, şey daha yeni sana dediklerimi unut, tamam mı? Ee, bu ne? Bu ne be? Zümrütler var. Havuç da taşıyor yanında. Ama benim arabadan eser yok. Ee, şey asker köylü. Ee, daha yeni dediklerimi unut. Ee, ben öylesine senden şaka yapıyordum lan. Yoksa başka ben sana hiç şey yapar mıyım ya? Ee, hadi e, elmaslarını da vereyim. Hadi git, tamam mı? Ay bunlara belli olmaz, çıkarır vurur silahı. Şimdi sen, sen köylü. Hadi sıra sende, geç bakalım. Ondan önce X-ray cihazını ayarlamam gerekiyor yine. Hemen şöyle ayarları yaptım. Hadi bakalım. Oo, şeytani köylü. Senin bekleyeceğiz oğlum. Hadi yürü. Yürü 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 yürü. Yürü bakalım. Evet. Şimdi X-ray cihazından geçti. Bakalım.
Bu köylünün içinde neler varmış? Ben silahımı yine elime alayım da. Ben bundan şüpheleniyorum. Bence benim arabalar bunda. Sizce de öyle mi? Yorumlarda belirtin. Eğer benimle aynı fikirdeyseniz yorumlara bir yazın. Şimdi gidelim. Çekil bakalım. Şöyle. Mi? Abu! Bunun üstündekiler ne lan? Ana! Bu büyücü müymüş be? Aa, hayatımda görmediğim değerli taşlar var. Belki büyü taşları. Ay, ben buna çok fazla terso yaptım. Bana kızmamıştır umarım. Ee, şey, köylü, ee, ben sen e, ben seni kötü biri sandım da şey, al ben sana birazcık fazla e, elmas versem daha yeni dediklerimi unutsan olur mu? Ay, aman buna ne olur ne olmaz. Bir büyü yapar, eşeğe çevirir beni be. Benim arabalarım bu köylüde. Eğer siz de benimle aynı fikirdeyseniz yorumlara iki yazın. Yani adım. Alo, hadi yürü. Hemen yürü bakalım. Geç. Gözüm hiç tutmadı bunu. Hadi. Bakalım ne varmış. Abo, işte burada. Arabalarım bundaymış. Seni hırsız köylü. Çalmışsın, üstünde gözüküyor.
Madım, onlar benim arabamdı.
İnandım şu an. Hı? Alo, onların hepsi benim. Geri ver yoksa seni öldürürüm. Ya da öldüreyim. Bakayım bir. Aha, araba. Evet, bugün iki arabamı çalan hırsızı buldum. Hırsız köylü bulundu. Bakayım bir. Evet, kapıları da aynı açılıyor. Tamam tamam. Evet evet, sonunda bulduk.